Tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Zooba oynuyoruz ve Dük'ü 1200 kupa yapacağız. Az önce lobideyken videoya girdim ama kapatmak zorunda kaldım. Öyle kapatmak zorunda kaldım. Evet, şimdi 1000, 1189 kupayız. Artı 11 lazım. Ona kasarsak olacak. Ve beleş karakter <laughs> gelince onun da videosunu çekeceğim. Bir de çekerken en zorlandığım karakter Dük oldu. 1200 kupa yaparken. 50 kere öldüm dirildim. Evet, şimdi bu peşimize bizim şey oldu. Salmaz bu bizi. O yüzden kaç. Şunu orada, onu orada atlatana kadar şuraya pusayım. Burası bir temizlensin, o zaman çıkacağım. Şu çok dolu. Uy, adam bir bomba attı. Menzile bak. Evet, şu an burada çıkarsak zaten ölürüz. Silahımız yok, kitimiz yok. Aktifimiz var ama o da yani donduruyor, vurmuyor. Kaçamayız da. O yüzden burada kalmak zorundayız. Yani kaçamayız, her türlü kaçamayız. Onlar zaten bir ölse sakinleyecek burası. Ama ölümsüz gibiler, ölmüyorlar. Ev fight dönüyor aşağıda. Fakat biz katılamıyoruz dediğim gibi çünkü levelimiz az. Bruce hala orada dövüşüyor Larry'de. Aha, Larry öldürdü. Ama hala riskli. Larry'nin gitmesi lazım. Evet, Suzy. Biz 1189 kupaydık. Artı 11 lazım bize kupa. Onu yapalım. Tamam mı? Direkt öleceğim. Şu pusarak yapıyoruz son maç. Yine saklanalım. Artı 11. Larry peşimize takılmaz umarım. O şey kahramanları. Bruce öldüren.
Ben yokum. Hadi. Alev ölmüş mal. Aa salak. Kit al. Kaç. Kit al kaç. Kit al kaç. Böyle yaşama olanağımız daha fazla, zaten kitimiz var. Şuna bas. Artık gidebiliriz. Hadi öl öl, biri ölsün ya. Ya zaten orada her türlü ölecektik. Ve iki kupacık kaldı. Son maç. Yani eğer artı 2 alırsak son maç. Yine pusacağım. Zaten artı 2 olduğunda direkt çıkarız. Az kaldı. Oo, bu ne lan? Bu ne oğlum? Sıçtık. Burada zaten istesek de savaşamayız. Burada Elite Pro var. Orada bir tane Bruce var. Şurada Lizzie var. Burada 19 level yara var. Ve öldük. Hayırlı olsun. Aa lan. Öldürmedi bizi kral. Evet, çok eksiyoruz o yüzden. Bu maç arkadaşlar zaten <laughs> hiçbir şey yapamayız. O yüzden pusmamız lazım, ancak korumalar öldürürüz. O da bak, bana bomba atarsan var ya seni keser. Yani silah var da keser. Piç. İlla diyorsun ki gel benim kitimi al. Öldük. Yine. Sal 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 ya. Oo lan nasıl kaçtık biz oradan. Oo, Roşki falan var. Oo, ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Oo. Eğer bu sefer çok güçlüler, harbiden ölürüz. Saldıramayız ki. Saldırsak zaten bir çakacaklar ağzımıza, ölürüz direkt. Artı 2 lazım. Eksi 2 değil. Direkt çıkacağım, bakalım ne olacak. Hatta artı 3. Garanti alalım. Adam daha nerede zaten? Adamlar o kadar güçlü ki direkt. Aha. Niko baba sağ olsun. İki kişi öldürdü. Niko muydu? Miko muydu? Bir şeydi adı yılanın. Ben de bilmiyorum tam. Dur. Git.
Hadi beyler, hadi beyler. Öldürün ya. Yes, tamam çıkabiliriz. Bakalım biz bir adamla karşılaşana kadar gideceğiz ve ona saldıracağız. Bakalım öldürebiliyoruz mu? Çalıyla böyle sanki korkunç bir şey böyle film, tamam mı? Saklanıyor. Yani beyler canı bile gitmiyor adamın. Çerez niyetini öldürüyor bizi o yüzden. Ve alıyoruz. Karakter. 3, 2, 1. Leri verdi ya. Tamam. Ondan da daha iyi bir şeyimiz var. Burada bunu alıyoruz ve efsanevi öhe şişirilmiş gaz. Mutlu ikram Louis'e verdi. Hiç vermeseydin. Louis'de en çok işe yaramayacak şey <laughs> mutlu ikram. Ne diyeyim ya. İyi tamam bari takalım. Çünkü çıktı artık. Diğer karakterlerde altın kasa yok. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.